Bunları.
Tekeler köyünden almışlar.
Hı?
Biz toplamaya gidemedik.
Ha, siz gidenlerden değil misiniz? Tamam. Ne işe yarıyor bunlar?
Hem yeniliyor hem ekiliyor.
Hem yeniliyor hem ekiliyor. Ne?
Ormandan topladık.
Siz topladınız. Vay anasını be. E peki nasıl dikiliyor bunlar?
Toprağa yeteri kadar koyuyorsun, sonra yanlamasını yatırıyorsun.
Bana da öğretin de ben de dikeyim bir tane.
Şekil.
Tamam galiba. Elif tamam mı? Ne yapacağız? Su mu dökeceğiz şimdi? Can suyu vereceğiz mi?
Şimdi içine Ege sen mi biliyorsun? Şöyle mi atacağız içine?
Hadi bakalım Elif. Bu ikimizin olacak.
Biraz daha toprak koyalım.
Ama tohumlar...
3A. Burada palamut toplama etkinliğini bitirmiştik. Burada da diğer etkinliğini yapıyoruz. Palamutu dikme.
Peki nasıl dikiyorsunuz palamutu?
İlk önce poşeti alıyoruz. İçine toprağımızı koyuyoruz. Koyduktan sonra palamutları alıyoruz. Yanlamasını birbirine doğru değmeden karşılıklı koyuyoruz. Sonra toprağı o dolana kadar koyuyoruz. Palamut görünmeyene kadar, örtülene kadar. Sonra ilk su, yani can suyumuzu suluyoruz.
Niye düştü?